Final değil bu, son 4 takım. İyi oynarsak bizde. Bak gördün.
Düşüyordum.
Kanka o kadar adamın
Amına koyayım.
Tukan abi.
Çaktırma çaktırma, siktir et.
Tukan abi de mi düştü?
Yok yok, düşmedim, devam et. Yetişir mi?
Bitirdim.
Hayır! Ne yapıyorsun mal?
Hayır yapamıyorum. Yapamıyorum.
Bak çok sinirleniyorum.
Ya düştüm.
Ananın.
Bak canımın içi. Abi.
Ama yeter.
Canım içi.
Ama bir insan bir gerizekalı bir kez yapar, iki kez yapmaz.
Ya şu an her türlü yenildik ya.
Yok yok. Abim bizi taşır taşır.
Yenildik yenildik.
Niye orada çok azsınız ya? <laughs>
Ya.
Mia Khalifa.
Ben tam birinci bitirecektim.
<laughs>
Top spamlandı önüme ya.
Çocuğun ağzına sıçıldı bak. Şu an çocuk yerine ben olsam kudurmuştum. Harika. Zeka, çeviklik. Bunların hepsi kimde? Bizde. Aa! Ya oraya kadar niye uzanıyor o ya? Bir şey yok. Vurmaz o bana.
Bitirmemiz lazım.
Vurma! Ya bu ortada yoktu az önceki bölümde ya.
Bitirmemiz lazım. Yenilecek.
Abi gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam sakin, sakinim.
Bitir. Abi.
Allah kahretmesin.
Abi.
Sakinim, sakinim.
İteledi beni.
Bir şey yok. Bir şey yok, sakin ol. Aldık, bizde bu.
Mia Khalifa. Mia Khalifa.
Bizde bu. Mia Khalifa için. Hop. Mia Khalifa ne alaka ya?
Bilinçaltı dışarı mı vurdu kendini dedim ya.
<laughs> Hayır oğlum. Sabahtan beri chatte Mia Khalifa dönüyor ya.
Burada en son düşme yani. Ne kadar geç düşersek o kadar iyi.
Bu sefer adam fırlatmaya çalışacağım. Deneyeceğim bakalım. Az siktir. Az siktir. Az siktir.
Mert.
Düşme, düşme, düşme.
Az siktir ya.
<laughs> Adam beni tutmak isterken aşağı atladı ya.
Ya abi göt arasından kaydı ya.
Başarı abi, onu nasıl yap?
Göt arası ya.
Ortadan dene ortayı. Yaparsın abi, çok kolay bu arada ya.
Abi bunu niye bana buraya bitti diyorsun? Giderdim yandan ya.
İpe bak Mert.
Göremiyor ki.
Turuncu.
Ah.
Ah, bitiremedi.
Ya tutunma vardı sanki.
Hop.
Benim de.
Hop. Ha.
Hayır.
Oh. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyim. Ananın ki. Gerizekalı.
Hiç bekleme, kimse yok.
Koş. Dümdüz koş.
Fulya abla sen de koş şimdi.
Ben çok düştüm ya.
Üçüncülüğe düştük.
Abla sıkıntı yok. Sakin oyna.
Çıktık.
Acelemiz yok. Her türlü çıkıyoruz.
Şu an bitirmen yeter.
Chat'e şov yap.
Yok abi.
<laughs> Chat'e şov yap abla hadi.
Onu kucaklayası geldi onu ya.
Gülmeyin. <laughs> Başta kimseyim.
Sarılası geldi. Bir şey yok. Devam. Tek başına oynuyorsun Fulya. Şu an yayın yok. Tertemizsin. Önünde kahven. Ve diyorsun ki birazdan ulan yayında olsaydım keşke. Öyle bir profesyonellik.
Oo ama bak bire bas, bire bas.
Ne?
Bir sabit dur, bire bas.
Bastım.
Tamam şimdi devam et.
Ya.
Abla yeniliyoruz ha.
Fulya.
Tamam geliyorum.
Abla harbi bitirmen lazım.
Stres yapma. Sakin. Canın sağ olsun bu arada kaybedersek de. Sıkıntı yok.
<laughs>
Bence hiç tutmaya çalışmayalım. Şu an hepimiz ayaktayız.
Evet, evet, evet.
Düşmelerini bekleyelim.
Aa! Aa! No, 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 no. Go, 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 go.
Bu arada
Buradaki o salaklıkları yapmayacağız. Ananı öyle atlama yokmuş.
Gözüme bir şey sok.
Aa!
Ha rüzgar var.
Aa! Vur şimdi bana. Vur bana. Ya öyle vurma amına koyayım. Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi size...
Sait yanında abi. Sait sana yardım et.
Sait kardeşim.
Sait yardım et lan.
Kardeşim benim. <laughs> Said'im.
Oha.
Said'im. Adamsın.
Sait tuttu. Aa.
Sait yarrağı yedik. Aa, ya şansa bak. Dur bakayım başka bir çıkış yolu bulur muyuz?
Gibi gibi.
Bulduk şimdi. Bırak beni. Siktiğimin sala. Ya geri zekalı göt lalesi ya. Çıkar mıyım?
Ablam benim.
Çıkarım.
Bak bak.
<laughs>
Koparttı beni ya. Ne seviniyordur şimdi o var ya.
Ya abim gel sarılalım abi.
Ama bir tek biz yendik ya.
Ya ama ya.
Aa, elenmedik. İyi iyi. Onuncu çok iyi.
Elenmedik mi? Aa iyi lan.
Elenmedik elenmedik.
O kim lan o? Benim desin o kral taşlı olan. Elendi mi o yavşak? Dur bakayım.
Kral Taşlı bir daha mı geldi?
Sağda bak, sağda elenmedi. Sağda bende.
Şu değil mi şu?
Bak taba basıp nickini görüyorum. Emin Kurt. Emin.
Emin Kurt. Chat'e bak bakayım Emin Kurt diye bir kullanıcı var mı? Gitti mi o kral taşlı? Nerede o yavşak? Bak hala bakayım.
Yok düşmedi bak hala orada. Emin Kurt.
Tamam o Emin Kurt yedik seni oğlum. Emin Kurt. Yavşak deme bakma. Hakaret anlamında söylemiyorum. Yavşak.
Sevgi bize.
<laughs>